Hepiniz, hepinize bakışlar ben İsmail bugün sizlere Minecraft hayat Etoyla hayatta kalmaya bölüm 1'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Eto var.
Ne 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 ne
Hoş geldin Eto. Bu niye böyle hüzünlü bir şey veriyor? Ben aslında video çekiyordum.
ne ne
Ama Eto'o'nun sesi bayağı bir geldi. Hemen ikinci dakikada fark ettim. Baştan başlıyoruz.
Ne o kadar taş kazmıştım ben. Ne güzel giriş yapmıştık videoya. Sen neden sildin o videoyu?
Sesi çok yüksekti. Benim sesim az geliyordu.
Oo kömür buldum abisi.
Eto tamam sen bana bir küre- kazma yap şey ya, balta yapacaksın.
Oğlum dur bir şu ta- tahta kazmam kırılsın mı sana full taş set yapacağım şimdi. Kürene kadar.
Eto bunda en zor ne biliyor musun?
Ne?
Koyun bulmak.
Yo. Oğlum bölgeden bölgeye değişiyor. Bir dakika benim video ayarlarımda parlaktan parlak. Neden bu kadar karanlık? Lanet olası bir karanlığı var.
Lanet olası bir karanlık var aynen.
Hadi tahta kazma artık kırıl yani çok dayandın.
Eto karakterin eli acıdı hadi da.
Kırıl. Of son anda bir de şey gördüm. Demir de buldum var ya son anda.
Ne gördün? Oğlum tahta şey tahtayla kazma sakın onu.
Yok. İşte sen de iz- bizi iyice mal yerine koydun sağ ol ya. Al lan al taş balta.
At gel bana.
Ya Allah'ım bizi ayağında getiriyoruz ya lanet olsun böyle arkadaş. Al şimdi sana set döşeyeceğim.
Köşe. Taş set.
Sana döşememi mi istiyorsun İsmail?
Eto aha burada tavuk var şu yemek için al.
Sen ne açmış oldun böyle ya. Bu çocuk böyle değildi aslında böyle. Evde yemek vermiyorlar bunlar ne yapıyorlar anlayamadım.
Yemek. Yemek.
<laughs> İso al lan al.
Hı.
Özürlü.
Gel at. Eto bunun evin yerini bunda yapacağız.
Özürlü arkanda bir şeyler var. Ulan beyaz yapma ben beyaz sevmiyorum ya. Girmem o eve. A-
Tamam o zaman ah. Hani ne attın?
A- aldın aldın. Oha odun bulma. Adam odunu kazdı yerden aldım odun bulma başarımı kazandım. Yok böyle bir şey. Ne beleşçi bir şey oldum ben böyle ya.
Eto sen hep öyleydin.
Yok oğlum.
Ben böyle bir steak yapsam yeter herhalde.
Oğlum bak meşe yap seni döverim.
Beşe yapıyorum şu an zaten.
Aferin. Ya abisinin sözü nasıl dinliyor beyler görüyor musunuz ha işte.
Pardon abi.
Beni böyle görünce falan kafasını eğiyor. Sonra kafasına bir tane vuruyorum falan çok güzel yani.
Eto görüşmeyeli bir ay oldu la. Bir aydan fazla.
Bir ay mı? Ne bir ayı lan? En son ne zaman görüştük?
En son yaz tatili okullar kapanmadan önce.
E tamam ne bir ayından bahsediyorsun? Okullar açılalı 3 ay oldu. 3 ayda tatil vardı.
Altı ay.
Şu an anca Skype'tan konuşuyoruz.
Yo.
Tabii biz çocuğun okul çıkışına gidelim. Çocuk neymiş? Benim işim var gezeceğim. Ya işte.
Gezeceğim değil. Orada işim vardı. Harbiden ciddi ciddi.
Ha öyle. O zaman diyeceksin işin olan kişi falan filan neredeyse diyeceksin benim işim var.
Ben dedim ki o gelmiş. Telefonla aramadı. Kapıdaydı okulun. Tamam et o muhabbet şey başka muhabbet var.
He he öyle oluyor işte. Keşke PvP açsaydın azıcık sana da alsaydım. Neyse.
İsyan. Başlığın adını buldum. İsyan.
Hey, hey, hey. Ne kadar komik. Neyse ben biraz koyun arayayım. Ben takılıyorum İso. Sen aç gel.
Tamam Eto ben şunu 20'ye
Ya da benim de bir taş baltam kırılsın da ona kadar o kırılana kadar kazayım kesin biraz.
Sen odun mu kasıyorsun?
Ya odun kazmak nedir? Ne?
Odun mu kasıyorsun?
Kazıyorum aynen.
Kasıyorsun dedim, kazıyorsun demedim.
Ama oğlum ben kazıyorum onu.
Tamam sende kaç tane var?
Şu an ben 10 tane. <laughs>
Tamam bende iki stek, bir, bir stek var bir de 28'lik var.
Hı, Ne yapayım?
Gel neredesin? Yeter bu bize.
Dur oğlum yalandan yere durmasın ha bunu da keselim yani.
Eto neredesin?
Sen git hayvan mayvan ara ben çok güzel ev yaparım.
<laughs> Tamam ben aa, at buldum at eti yer misin?
Sıradan köy evi. Atlardan et düşmüyor özürlü.
<laughs>
Bir de iki de at mı var lan?
Var.
He. Heh, Ne zamandır oynamadığım belli oluyor burada. <laughs> Yıllar yıllar önceydi. Ya o zaman Minecraft tabii ilk çıkmıştı böyle deli deli Steve'ler vardı. Siz onları bilmezsiniz.
Ya
<laughs> İzledin mi o videoyu?
Ya.
Şey daha Minecraft'ın versiyonlarını tanıtan bir video. Reklam yapıyorum ha. <laughs> Abi güzel videoydu işte. Adamlar Steve tek başına kalmasın diye 3 bloğunuz var beyler. Toprak ve yok lan 2 blok. Ta- toprak ve taş. Ve sonradan oyun geliştikçe bir tek başımıza kalmayalım diye Steve'ler etrafta mal mal dolaşıyorlar ve kafalarını her yöne çeviriyorlar böyle 360 derece çok fena.
O köylü değil mi?
Bakalım onlar köylü değil Steve'de. Bir sürü Steve. Göz gözü görmüyor hep Steve.
Eto bende şu an 20 tane et var. Tavuk eti.
Tamam. Tavuk eti yeriz zaten. Ben et yemiyorum ama tavuk eti yerim. Kendimi kıracağım. Sene göre
He bu, sen tavuk etini döner sevmiyorsun değil mi sen?
döner değil et sevmiyorum.
Ha doğru. Döner de et. Tavuk.
Ben yarı ya ben yarı vejetaryenim. Ha.
Eto okulda hep okulda arkasında çimenler vardı onu sömürüyordu.
<laughs> Yok lan kaşarlı kas, kaşarlı tost diyordum. Lanet olsun.
Hep kaşarlı tost diyordu bu. Hep ben ondan çalıyordum.
Her gün her gün içim kaşar olmuştu.
Hep Eto'dan çalıyordum.
<laughs> Reklam yaptım içim kaşar.
Eto koyun buldum.
Aa! Ne?
Koyun.
Aferin kes. Beyler reklamı gördünüz mü?
1.8 olsaydık.
İçim kaşar. İçim kaşar dışım. Ee, bulam.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Beyler reklamı gördünüz mü? İçim kaşar dışım beyaz peynir. <laughs> İşte şimdi videoyu neden kestiğini anlat.
Ya ablam içeri girdim dedi ya salak.
E tamam oğlum bana değil. Hani seyircilerimize ıı.
Mal dedim ya videoya girmeden önce zaten.
Dedim mi lan? Ana.
Eto bende 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yün var. Burası koyun kaynıyor.
Göz gözü görmüyor hep koyun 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 koyun.
Eto.
İsmail'e bir koyun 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 koyun. Olamaz baltam kırıldı neyse elimde kır.
Dur ben sana TP.
Aa elma. Elma iki tane elmam oldu.
Eto neredesin?
Üç elma. Oo elma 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 elma. İso.
Heh.
Gene milletim gitti diyecektim.
Dur netim gitmedi de sana TP attım ya şu anda internetim ah düzeldi mi? Neredesin?
İso ben crafting'in önündeyim. <laughs> Sen TP atalı yıl geçti İsmail.
Tam buradaymışsın gördüm. Hadi Eto evi nereye yapıyoruz?
Abi sence şu dağın tepesine bir dümdüz bir şey çıkalım.
Eto burası dümdüz alan mal mısın ne şeyi?
Tamam dağın tepesine yapalım şimdi.
Ya yok burası iyi. Şu otları şey yap.
Bana mı vurmaya çalışıyorsun lan sen? Oğlum bir dahaki bölüm PvP açacağım.
Aynen.
Ölümüne dalacağım.
Aa telefon. Usta.
Ben biraz çöp atıyorum. Aa ahtapot korkuttu beni seni lanet olası ahtapot.
Hadi Eto eve girişelim.
Bir dakika.
Eto hadi video 10 dakika oldu hadi.
Oha. Tamam İso başla. Olmadı hızlandırırız hep kısmını ya ne yapacağız?
Aynen. Ya da o ilk kısımları hızlandırırız. Odun toplama, yemek toplama falan. Atayım mı sana odun?
Yok lan yok ben de hayvan gibi oldum. Sen İso git ne bileyim bir şeyler yap ya öf.
Eto hadi sen eve yap. Ben seni çekeceğim.
Sen beni niye çekiyorsun oğlum?
Ev sen sen güzel yapıyorsun ev.
Terbiyesiz.
Ben de etrafı temizliyorum.
Tamam sen otur.
Ya da ben de maden kazayım hadi.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda sizi hızlı hızlı izlediniz inşallah.
İnşallah. Güvenmiyor çocuk kendine. Belki yavaş yazmıştır. O değil de 3-5 tane elmam var çok mutluyum. Sen şimdi tavuk vermeyip cimrilik yaparsan.
Yok.
Harbi lan sen bana yemek vermezsen senin tüm eşyalarını silerim ha.
Vereyim mi kanka al.
Şu an yok. <laughs> Bak şu an silerim dedim ya hemen nasıl yaşıyor.
Yok oğlum ha chest'e koyuyorum yemekleri.
Tamam sıkıntı yok. 5 tane elmam var. Bunları beni bunlar beni bir hafta götürür.
Şunları pişirelim.
<laughs> Aynen içeriye meşale falan koy. İso özür müsün?
Ben onları hazırlıyorum.
Ne yapıyorsun? Biz de beyler ikinci bölümde PvP açık olacak. İso'yu bir patlatacağım bir patlatacağım. Değil mi İso?
Aynen kanka. E tabi ben şimdi bölüm bitireyim burada.
Hayır oğlum ya.
Hem uzun olmasın.
Daha dur.
İlk bölüm tatlı tatlı böyle.
Tamam o zaman dur evin çatısını güzel bitireyim de evin çat- çatısını da göster.
Bakayım nasıl yapıyor. E tabi bunun cam ayarını dur. Ben kum kazayım.
Git kas o sırada. Aa neyse boş ver boş ver bitti onun ikinci bölüm yaparız.
Aynen. Bak kumları kazayım cam işini ikinci bölümde yaparız.
Ya İso gel şuraya ya.
He tamam gel Eto. Neyse arkadaşlar Eto hayatta Eto hayatta kalma serisinin bir
Dur. Şuna bak şuna. <laughs> Taktik bu.
bir dahaki videoda Eto hayatta kalma videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.